Trump'la görüşme kısmında da Bahçeli'nin söylediği ifade edilen, e, işte öyle olur mu o görüşme, yani o nasıl gidiş? Yani totalinde aslında bu meşruiyet açıklamasından sonra Erdoğan'la Trump'ın görüşmesinden BAHÇELİ hiç mutlu olmamış ez cümle. Yani ne demek meşruiyet? Niye siz öyle gidip öyle görüşüyorsunuz hemen meşruiyet dedi diye apar topar böyle bir şeyi var. Yani nasıl yani niye böyle bir işe kalkıştınız tavrı varmış Bahçeli'nin. Ki bunu da oturup konuşamamışlar. İkincisi bir de şunu enteresan bir şekilde belirtmiş. Hatta ben dedim ki ne alakası var ki yani neden? Hani olabilir diye. Erdoğan işte şeyden çıkıyor, Beyaz Saray'dan çıkıyor tam böyle işte arabasıyla. Ondan sonra Enerji Bakanı hala Trump'la konuşmaya devam ediyormuş. Bu nasıl olabilirmiş böyle bir şey? Yani işte Erdoğan çıkıyormuş. O niye konuşmaya devam ediyormuş? Dedim ki ya Allah Allah belki dedim şeyi soruyor, restoran <laughs> soruyor veya belki başka bir şey soruyor. Ne var ki bunda? Hayır olmazmış yani. Çıkılıyorsa kardeşim çıkacak. Senin Enerji Bakanı niye orada onunla sohbet etmeye devam ediyormuş? Mesela çok enteresan şeylere takıldıkları e, hissine kapıldım ben de bu şeyle, cevapla.